Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle 1. dönemin ilk matematik yazılısına çalışacağız. Verimli ve güzel bir video olacak sevgili gençler. Videoyu sonuna kadar izliyoruz ve video içinde sorduğum soruları önce kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Yani birlikte soru çözeceğiz, örnek bir sınav çözeceğiz ve konuları genel olarak tekrar etmiş olacağız. Tabii bu sınavdan bir adet değil, birkaç tane daha yapacağım sevgili gençler. İyice sınava birlikte hazırlanacağız. Şimdi başlamadan önce aşağı iniyorsun, abone ol butonundan kanala abone olup bildirimleri açıyorsun. Konu isteklerin olursa yorum kısmına yazıyorsun. Ve tabii destek olmak istersen beğeni butonuna da basabilirsin. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Evet, sorularımız tek tek gelecek. Her soru geldiğinde videoya 5 saniye ara vereceğim. Sen bu arada durdurup çözeceksin. Evet, durdurdum ve çözdüm kabul ediyorum. Şimdi birlikte cevaplara bakalım. İlk sorumuz üslü sayılarla ilgili. Hemen kuralları hatırlayalım. Kural mesela sana 2 üzeri 3 derse bu üsttekini biz tane diye okuyorduk. Yani 3 tane 2. 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde yapıyorduk. Hemen A şıkkına bakıyorum. 5 üzeri 2 diyor. Yani 2 tane 5'i çarp. 5 çarpı 5, 5 kere 5, 25. Bu doğru. 6 üzeri 0 bu özel bir kuraldı. Eğer bir sayının üzerinde 0 varsa sonuç her zaman 1'dir. Sayının kaç olduğu hiç fark etmiyor. O zaman 6 üzeri 0, 0 değil 1 olacaktı. Bu ifade yanlışmış. C şıkkı 18 üzeri 1. Yani bir tane 18'i çarp diyor. Bir tane 18 zaten 18'dir. Doğru. 21 tane 1'i çarp. 1 kere 1 kere 1 kere çarp çarp çarp. Ne kadar 1'i çarparsan çarp sonuç daima 1'dir. Bu da doğru. Evet, bütün kuralları aslında genel olarak tekrar etmiş olduğumuz güzel bir soruydu. İkinci sorumuz işlem önceliği ile alakalıydı. Hemen hatırlayalım. Bu konuyu biz bir uçan balon üzerinden anlatmıştık hatırlarsanız. Şöyle uçan balonumuz, şöyle bunu birleştirebilirsiniz. Uçan balonun burası üslü sayıları, burası parantezli ifadeleri, burası çarpma ve bölme işlemlerini. Biz bu sepeti de şöyle toplama çıkarmalarla süslüyorduk. Bu da toplama çıkarmayı temsil ediyordu. Yani üslü sayı parantez, çarpma bölme, sonra da toplama çıkarma. Hemen soruma geliyorum. Çarpma var, toplama var, bölme var. O zaman önce çarpmayı ve bölmeyi yapacağım. Çarpma yaparsam 3 kere 8 24 artı bölmeyi yaparsam 20'yi 4'e böl 5. Bak burası 5 çıktı, burası 24. Artı 5 diyorum. Soruya buradan devam edersek 24'e 5 ekle 29 buluyoruz. Evet, bu sorunun cevabı da C şıkkı. Evet, sorulara genel olarak her birine 5 puan diyebilirsiniz. Genel seviyede, orta seviyede bir sınav sevgili gençler, çok zorlanmayacağınız bir sınavdı. Onun için 20 adet sorumuz var. Her biri 5 puan. Hemen 3 ve 4 için durdurup bekliyorum.
Evet, üçüncü sorumuz dağılma özelliği ile alakalı sevgili gençler. Burada çarpmayı içeri dağıtacağız. Dağıtmada ne yapıyorduk? 29'u kare ile çarp, sonra 29'u 12 ile çarp. Çarparsam 29 çarpı kare, aradaki işareti koyuyorduk. Sonra 29 kere 12. Bu niye eşitmiş? Bak yanına değil de altına yazıyorum. 29 çarpı 47 eksi 29 47 olacak. Çarpı 12'ye eşitmiş. Buradan eşleştirme yaparsam bak 29'a 29 gelmiş. Kareye kaç gelecekmiş? 47 diyoruz. Evet, cevap A şıkkı. Bunu hiç böyle uzatmadan şöyle diyebilirsin. Bak 29'u iki ifadeyle çarpmış. O zaman 29 kere 47, 29 kere 12 varsa demek ki kareye 47 kalıyor. İkinci ifade üslü sayılarla ilgili. Bakalım 6 üzeri 3 şeklinde gösterilen ifadeye üslü sayı denir. Evet, doğru. 5 üzeri 4 üslü sayısında 4 kuvvettir. Üsttekine kuvvet diyorduk. Doğru. 2 üzeri 4 üslü ifadesinin değeri 16'dır. Neydi? Üstüne tane diyorduk. 4 tane 2. Çarpıyorduk. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. Evet, bu da doğruymuş. O zaman cevap D şıkkı diyoruz. Ama bakalım neymiş? 10 üzeri 3 ifadesinde 3 tabandır. Hayır, 3 taban değil, 10 tabandır diyoruz. Evet, bu soru da kolaydı. Geçiyoruz. 5. sorumuzda çarpanlarla ilgili yine durdurup çözebilirsiniz. 180'i asal çarpanlarına ayırmamızı istiyor. Hemen ne yapıyoruz? 180 yaz, çizgini çek. Asal çarpan buluyorduk. Önce en küçük asal sayı olan 2 ile başlıyorduk. 18'de yani 182'ye bölersek 90 yapar. 90'ı 2'ye bölersek 45 yapar. 45'i 2'ye, 2 ile devam edemiyorsak bir sonraki 3'e geçiyorduk. 3'e geçiyoruz. 45'i 3'e bölersek 15, 15'i 3'e bölersek 5, 5'i 3'e bölersek 5, 3'e bölünmez. O zaman bir sonraki sayımız 5'i deniyoruz. 5'i 5'e bölersek 1. Kimleri deniyorduk hatırlayın? 2, 3, 5, 7, 11 nokta nokta giden asal sayıları tek tek deniyorduk. Bulduk mu? Evet. Bunları üslü olarak yazacağız. Neydi? Her birinden kaç tane varsa üstte onu yazıyorduk. Bak ikiler var. 2 tane olduğu için 2 tane üstüne 2 yazıyorum. 3'lerden de 2 tane var. Çarpı diyorum. 3 diyorum. 2 tane olduğu için üstüne 2 yazıyorum. 5'ten de 1 tane varmış. 5 yazıp üstüne 1 yazıyorum. Bana bunların toplamını soruyor. Toplamını soruyor. A 2'nin üzerindeki sayı, B 3'ün, C de 5'in üzerindeki sayıydı. O zaman toplarsak 2 artı 2 artı 1 eşittir 5 buluruz. Sorumuzun cevabı A şıkkı.
Evet, 6. sorumuz hangisi 45 sayısının bir çarpanı ya da böleni değildir? Çarpanı nasıl buluyorduk? 45 yaz, çizgini çek. Çarpımları 45 olan sayıları deniyorduk. Bunu yaparken en küçük sayıdan başlıyorduk. 1 kere 45 olur. 2 kere 45 yapacak bir şey yok. O zaman 3 kere 15, 4 kere olmuyor. 5 kere 9. Bu şekilde devam edersek 6 kere, 7 kere, 8 kere, 9 kere başa dönmüş olduk. Evet, bu şekilde neymiş? Çarpanlarımız 1, 3, 5, 9, 15 ve 45'miş. Buradan bakarsak 5 var, 9 var, 15 var fakat 10 yoktur. Evet, 7 ve 8. sorularımız durdurup çözelim. 7. soruda asal çarpanları soruyor. Bunun iki farklı yöntemi vardı. İstersen buradaki gibi çarpan ağacı yap ya da asal çarpan algoritması yap. Bu daha çok kullanılan bir yöntem. 60'ı 2'ye böl. En küçük asal sayıdan başlıyorduk. 30. 30'u 2'ye böl. 15. 15'i 2'ye bölemem. O zaman 3'e bölerim. 15'i 3'e böl. 5. 5'i 5'e böl. 1. Neymiş bakın? Kimler varmış? Birbirinden farklı olacağına göre 2 var, 3 var, bir de 5 var diyoruz. Yani toplamda birbirinden farklı 3 tane asal çarpanı vardır diyoruz. Cevabımız B şıkkı. 8. sorumuza geldik, bakıyoruz. A sayısı 2 kere B'ymiş. B sayısı 2 kere C'ymiş. C sayısı 3 kere 7'ymiş. O zaman çarparak yukarı gidelim. 3 kere 7 21. C 21 ise o zaman B sayısı 2 kere C, yani 2 kere 21 42 olacak. A sayısı da 2 kere 42 yani 84 olacak. Bize A sayısını soruyor. Buradan 84 yani A şıkkı bulduk. Evet, bu da kolay bir soruydu. 9 ve 10. sorularımız. Aşağıda verilen sayılardan hangisi 8 sayısının bir katı değildir? 8'in katlarına bakacağız ya da 8'e bölünüyor mu ona da bakabiliriz. 56 nedir? 8 kere 7'dir. 78 soru işareti dursun. 96 8'e bölünür mü? Böyle de bulabilirsin. 9'da 8 bir kere var. 1 kere 8 8. Çıkaracağız tabii. Toplama değil. 16 16'da 2 kere var. 16 çıkardık. Bu da oldu. 120 8'e bölünür mü? Bölebilirsin. 12'de 8 bir kere var. 1 kere 8 8. Çıkardık 4. 0 aşağı indirdik. 40'da 8 5 kere var. 5 kere 8 40. Çıkardık 0 0. Evet, buradan cevabın B şıkkı olduğunu buluyoruz. Burada size daha kolay bir yöntem göstereyim. Bak mesela 56 deyince hemen aklınıza 40 ile 16'nın toplamı gelir. 40 da 8'in katıdır. 16 da. Mesela 78 olmuyor ama 90 80 artı 16'dır. 80 ve 16 8'in katı. 120'yi de 80 artı 40 olarak yazarsanız bu şekilde pratiklerde kullanabilirsiniz. Fakat 78'i bu şekilde yazamıyoruz. 10. sorumuza geldik. Hangisi yanlıştır diyor. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Evet, bu zaten temel bir kuraldır. Asal sayılar neydi? 2, 3, 5, 7 nokta nokta gidiyordu. Yani 2'den başka çift yok. Doğru.
15 asal sayı değildir. Evet. Neden 15 asal sayı değil? Çünkü 15 3 kere 5'tir. Yani hem 3'e hem 5'e bölünür. Yani bu ifadede asal sayı değildir diyor. Yani bu ifademiz doğru. En küçük asal sayı 1'dir. Hayır, 1 asal sayı değildir. Bu ifade yanlış. Evet, yanlışı C şıkkında bulduk. 29 asal mıdır? Evet, asaldır. Bu da doğru. Evet, sınavımızın yarısını bitirdik sevgili gençler. Buraya kadar hepsini doğru yaptıysanız 50 puan cepte. Ve 11, 12 ile devam ediyoruz. Evet, 11 soru. 12 ile 25 arasında kaç tane asal sayı vardır diyor. Asal sayıları hatırlayalım. Neydi? Sadece kendisine bölünen sayılar. Yani 2, 3, 5, 7, 11 olmaz. 9 olmaz. 11, 13, sonra 15 olmaz. 17, 19. Devam edersek 20, 21 olmaz. 22, 23. Sonra 27, 29 oluyordu. Bize neyi soruyor? 12 ile 25 arasındakileri soruyor. 12 ile 25 arası dersek şöyle 13'ten başlar, 23'e kadar gider diyoruz. Burada da 1, 2, 3, 4 tane varmış diyoruz. Yani asal sayıların sıralamasını bilirseniz bu soruyu rahatlıkla çözerdiniz. 12. Aşağıdaki sayılardan hangisi iki sayısına tam olarak bölünemez? Neydi 2'nin tam bölünme kuralı? Sonu çift olacak. Çift ne demek? 0, 2, 4, 6 ve 8. 6'ymış bölünür. 4'müş bölünür. 8'miş bölünür. Sonu 1 bölünmez diyoruz. Evet, bu soruda D şıkkı. 13. sorumuzda iki tane bölünme kuralı var. Bakın size bir tavsiye. Eğer iki tane size bölünme kuralı soruyorsa içlerinden en kolay olanıyla başlayın. Bunların arasından hangisi daha kolay? 5. Çünkü 5'in kuralı neydi? Son sayısı 0 ve 5 olsun. İkisini de bölünsün istiyorsak sonu 6. Zaten 5'ten dolayı 0 ve 5 olmadığı için kaybetti. Bu 0 olabilir, bu 5 olabilir, bu 1, bu da kaybetti. Kaldı iki seçenek. Şimdi 3'ün kuralı neydi? Topla. Yani rakamları topla. Rakamları topluyorum. 3 artı 7 artı 0. Toplarsak 10. Rakamları topla. 6 artı 1 artı 5. 6 1 daha 7, 5 ekle 12 yaptı. Evet, buradan hangisi 3'e bölünür? Tabii ki 12 3'e bölünür. Cevap C şıkkı diyoruz. Bu 3'e bölünmez. 14. sorumuz 2A73 4 basamaklı sayısının 9 ile tam bölünmesi için A yerine ne gelmesi gerekiyor? 9'un kuralı aynen 3'e benziyordu. Rakamları topla. Topluyorum. 2 artı A artı 7 artı 3. Toplarsak 7 3 daha 10. 2 ekle 12. Yani 12 artı A yaptı. Buradan A yerine ne yazarsak rakam toplamı 9 ya da 9'un katı olur. Şimdi burada 9'un katlarını hatırlayın. 9, 18, 27, 36. Siz hangisine ulaşabilirsiniz 12 artıdan? Tabii ki 18'e ulaşabilirsiniz. Bunun da olması için 12 artı 6, 18 yazmak zorundasınız. Yani burada A'nın alabileceği tek bir değer var. O da 6'dır. Cevabımız C şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi 20 ile 24 sayılarının ortak bölenlerinden biridir? Ne yapacağız o zaman? 20'nin ve 24'ün bölenlerini bulacağız. Bulalım. Kural neydi? Çizgi çek, çarpımlarından bul. Çünkü çarpan ve bölen aynı. Size tavsiyem çarpan bulmanız. 1 kere 20, 2 kere 10, 3 kere olmaz, 4 kere 5, 5 kere 4 yazdık. 24'ü bulalım. 1 kere 24, 2 kere 12, 3 kere olur, 3 kere 8, 4 kere 5, 4 kere 6, 5 kere olmaz. Bize bunlardan ortak olanları soruyor. Kimler ortak? Bakın birler ortak. 1. Sonra ikiler ortak. Sonra 4, evet 4'ler ortak. Devam edelim. 5 yok, 10 yok, 20 yok. Evet, sadece 1, 2 ve 4 ortakmış. Bakıyoruz şıklara. Evet, buradan B şıkkı doğru cevap diyoruz. Tabii bunu bu kadar uğraşmadan şöyle diyebilirsin. Mesela ortak bölecek ya 3 20'ye bölünmez, elendi. 5 24'e bölünmez, elendi. 6 20'ye bölünmez, elendi. 4 her ikisine de bölünür diyebilirsiniz. 16 sorumuz, iki zilden biri 9 dakikada, diğeri 12 dakikada bir çalmaktadır. Buna göre iki zil birlikte çaldıktan kaç dakika sonra tekrar birlikte çalarlar? Demek ki ne olacakmış? Birinci zil 9. dakikada çaldı ya, o zaman bir sonrakini 18, bir sonrakisini 27, bir sonrakini 36, yani 9'un katlarında çalacak. Devam edelim. 36, sonra 45, sonra 54, sonra 63, 72 diye gidecek. İkinci zil ise 12'nin katları. Yani 12 dakika, 24, 36, 48, 60, 72 nokta nokta gidecek. Kaç dakika sonra tekrar çalarlar diyor. Neymiş demek ki? En yakın ortak katlarını bulacağız. En yakın ortak katları neymiş? 36 dakika sonra diyoruz. Mesela ikinci kez deseydi bir sonraki ortak katlarını arayacaktık. Bakın bir sonraki ortak katları ne? İlk kez, birinci kez beraber 36 dakika sonra çalacaklar. İkinci kezi sorsaydı 72 dakika diyecektik. Tabii bize ilk kez dediği için cevap 36, yani A şıkkı oluyor. Evet, 17 ve 18 sorumuza geldik. 17 yine dağılmayla ilgili sevgili gençler. Az önce yapmıştık hatırlarsanız. Onu içeri dağıtıyorum. 10 çarpı A artıyı koyuyorum. 10 çarpı 7. İkinci ifadeyi tam altına yazıyorum. 10 çarpı 9 artı. Sonra bunları eşleştirirsem bakın 10'a 10, A'ya 9. Demek ki A eşittir 9. 10'a B, B eşittir 10, 7'ye 7'ymiş. Bize de A ile B'nin çarpımını soruyor. 9 kere 10, 90. Evet, kolay bir soruydu. Sadece eşleştirmen gerekiyordu. Cevap A şıkkı.
18 sorumuz asal çarpan algoritması ile ilgili. Bize hazır olarak vermiş. Bize A, B, C, D sayıları ile ilgili bir soru soracak büyük ihtimal. Evet bakın A sayısını soruyor. Hemen bakın ne yapıyorduk biz aşağı inerken? Zikzak şeklinde bölüp aşağı yaz, böl aşağı yaz, böl aşağı yaz yapıyorduk. O zaman biz de yukarı giderken çarpacağız. Çarpalım. 1 kere 5 D'yi verecek. 1 kere 5 5'tir. D sayısı 5'miş. D ile 2'yi çarpınca C'yi verecek. 5 kere 2 10. C 10'muş. 10 kere 2 B'yi verecek. 20. 20 kere 2 A'yı verecek. 20 kere 2 40 oluyor. Evet, sorumuzun cevabı 40 D şıkkı diyoruz. Son iki sorumuza geldik sevgili gençler. Durdurup çözüyorsunuz ve 100 puanı alıp bana yorumda yazıyorsunuz. Hadi bakalım. 10'dan küçük ve birbirinden farklı 3 asal sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hemen 10'dan küçük asal sayılara bakalım. İsterseniz tüm asal sayıları bir yazalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13 nokta nokta gidiyor. Bize zaten 10'dan küçük olanlar gerekiyor. Yani 2, 3, 5 ve 7. Şimdi buradan ihtimalleri deneyeceğim. Mesela 2, 3 ve 5'i alırsam toplayınca 10 oluyor. 10 olabilirmiş. Sonra 2, 3 kalsın. Bu sefer 7 ile toplayayım. 12 yapıyor. 12 de gitti. Bu sefer ne yaptık? Bakın 5 ile 7'yi değiştirdik. 2'yi kullanmayalım bu sefer. 3 artı 5 artı 7 dersek. 3, 5 daha 8, 7 ekle 15. Bu sefer de 2'yi kullanmayalım. 2 artı 5 artı 7. Evet 14 de oluyormuş. Neymiş cevap? 16 olmuyormuş diyoruz. Yani burada bir deneme yanılma yöntemi kullanmanız gerekiyordu. 20. sorumuza geldik. 7010 çarpı 10 üzeri 9 sayısında kaç tane sıfır vardır diyor. Hemen kuralı hatırlayalım. Eğer siz 10'un bir kuvvetini alacaksanız, mesela 10 üzeri 5 yapacaksanız burada pratik yöntem üstünde kaç varsa o kadar sıfır koymaktı. Yani 5 tane sıfır koy, cevabı bul diyordu. O zaman biz bunu da burada kullanacağız. Sayımız neymiş? 10 üzeri 9 mu? Çarpı 10 üzeri 9. O zaman demek ki şurada kaç tane sıfır var? 9 tane sıfır var. Bir de çarpma işleminde ne var? Bakın şunun sonunda da bir sıfır var. Çünkü biz mesela 20 ile 30'u çarparken pratiğimiz neydi? Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan cepte. 2 kere 3 6 yaz. Sonra 2 sıfırı koy. Son sıfırımız yok. 2 sıfırı koy diyorduk. Aynı bu kuralı kullanacağız burada da. Hemen sileyim. Ne olacak? 7010'dan kaç sıfır gelecek? Bir tane. Buradan da bir tane gelecek. Buradan 9 taneydi. Toplamda 10 tane sıfır olacakmış diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi yorum kısmına iniyorsun. Takıldığın konuları ve kaç puan aldığını yorum kısmında benimle paylaşıyorsun. Eğer sınavdan sonra sınavın sonucunu öğrenirsen gelip burada yine benimle paylaşabilirsin. Videolarımız devam edecek sevgili gençler. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan kanala abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolarımıza da ulaşabilirsin. Bir dahaki videoda görüşürüz.